Kardeşim ne istiyorsun benden? Ben sana ne kötülük yaptım?
Beni sen yaktın. Şirketteki ani yükselişimi fark edip bir deli yaftası yapıştırıp istikbalimi kararttın.
Hasbinallah.
Bana bak. Bir kelime daha edersen Tuncay'ı vururum.
Aman kardeşim, benim üstümden siyaset yapmayın. Tamam Erdal'cığım, haklısın. Sen anlatınca dediklerine inandım. Ben seni başka türlü tanımıştım. Meğer yanılmışım. Şimdi senin için ne yapabilirim onu söyle.
Ben Nazo'mu ve küçük Abuzer'i istiyorum.
İyi de kardeşim, bahsettiğin Hüsrev Ağa'nın kızı.
Ağa kızı senin neyine gerek diyorsun ha?
Erdal Bey kardeşim, sana ağa kızı paşa kızı feda olsun. Ben ne yapabilirim?
Hüsrev Ağa seni kırmaz. Gidip kızı isteyelim.
Yok devenin nalı.
Tuncay Bey'in aklına girip beni bu yollara düşüren sensin. Eğer onun hatırı olmasa seni çoktan gebertirdim. Ancak şu an, yani düğün arifesinde kan dökmek istemiyorum. Hep birlikte kızı istemeye gideceğiz. Nazom beni görünce zaten kollarıma atılacak. Çünkü her şeyden önce çocuğunun babasıyım. Ve Hüsrev Ağa hukuki yanlış anlaşılmaların hepsini düzeltecek.
İyi gidelim. İsteyenin bir yüzü kara.
Yalnız bayansız gidersek erkek erkeğe Hüsrev Ağa kabalaşabilir.
Ananı al yanına. Git iste. Bizi ne karıştırıyorsun?
Ölmüş insanlar hakkında böyle konuşmayalım. Değil mi Abidin Bey kardeşim? Erdal Bey'in durumu hassas.
Canan.
Ne?
O benim en eski arkadaşım. Asla beni kırmaz. Hele arada siz olursanız mümkün değil yok demez.
Canan.
Ara.
Şimdi ne diyeyim de çağırayım avukat hanımı?
Hukuki bir mesele var deyin. Acil deyin. Koşarak gelir. Benimle de karşılaşması sürpriz olur hem.
Abi arama.
Sıksın kafamıza olsun bitsin. Günahsız insanları bulaştırmayalım bu işe. Günahımızla gidelim.
Hayırlı bir iş kardeşim. Vesile olmak sevaptır. Canan Hanım bize hak verecektir.
Abdülhey. Beni Ziya Beylere bıraktıktan sonra şu telefon işini hallet.
Aynısından mı alayım telefonu abi?
Fark etmez Abdülhey. İşimizi görsün yeter. Sen de hemen hastaneye geç ki dayıların da haberi olsun varlığımızdan. Bir de bizim peşimize yollara düşmesinler.
Tamam abi.
Aradığınız numara şu anda kapsama alanı dışında. Lütfen daha sonra tekrar.
Meşgul mü?
Yok. Kapsama alanı dışında. Bir tünelden mi geçiyor nedir?
Ver bakayım şunu. Benim elim uğurludur.
Yok yok tamam, bir daha arayacağım.
Hala mı ihanet? Hala mı arkamdan iş çevirmek?
Yok kardeşim. Canan Hanım düşmeyince Polat Bey'i aradım. Belki yanındadır diye. Ama onun telefonu da kapalı. Canan Hanım. Ben Deve Tuncay. Yani kantarcı.
Tamam. Çıkıyorum şimdi. Hı hı. Görüşmek üzere.
Nereye bu saatte?
Tuncay Bey'in acil işi çıkmış.
Karakola düşecek adam değil bu saatte, ne acil işi? Gönül işi olmasın.
Yok daha neler.
Abla geleyim mi seninle?
Sıkmayın canınızı. Erdal peşime düşse beni çoktan bulurdu.
Bulsa ne yapacaksın?
Size getireceğim.
Aman evladım. İstihap haddi diye bir şey vardır.
Ben bir şey olursa ararım. Merak ettim hakikaten. Bu saatte ne işi?